Minecraft'ta Nether ve dünya arasındaki koordinat mekaniği nasıl işliyor? Bildiğiniz gibi Minecraft'ta 3 farklı dimension var. Bunlardan birisi Overworld, biri End, biri de Nether. Bizim işimiz bunlardan ikisiyle. Kendi dünyamız ve Nether'ın arası. Nether normal dünyanın aksine daha da sıkıştırılmış bir haritaya sahiptir. Yani Nether normal dünyadan tam 8 kat daha küçük. Bu Nether'da yürüyeceğiniz bir bloğun dünyada yürüyeceğiniz 8 bloğa eşit olması anlamına geliyor. Bu mekaniği eğer çok uzun bir yol yürümeniz gerekiyorsa zamandan ve enerjiden tasarruf etmek için değerlendirebilirsiniz. Ama şunlara dikkat edin. Nether'da iki portalın arası en az 16 blok uzaklığa sahip olmak zorunda. Yoksa iki portal da aynı yere bağlanır. Bu dünyada 128 bloğa eşittir. Ayrıca End boyutunda bir Nether portalı açamazsınız. Çünkü Nether ve End arasında bir bağlantı yok. End sadece dünya ile kendi çıkış portalından bağlantı kurar. Bu mekanik sadece Nether ve dünya arasında geçerlidir. Dostlar, şu anda çok heyecanlı bir videoya hazırlanıyorum. Bu yüzden bu videoda size kısa ama çok işinize yarayacak bir bilgi bıraktım. Ama şimdilik siz de boyutlar arası koordinat sistemi hakkında fikir sahibisiniz.